Selamünaleyküm. Evet, şu anda önümde İmam İbn Kesir rahmetullahi aleyhin El Bidaye ve Nihaye isimli siyer kaynakları açısından ve İslam tarihi açısından en önemli eserlerden bir tanesi var. İmam İbn Kesir'e ait olan eserdir bu. Bu eserde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin babasının vefat ettiği yerle alakalı bir konuya değineceğim. Değinmeden önce sosyal medya biliyorsunuz daha doğru ağızdan çıkarken sosyal medyada yalan dünyayı kırk kere dolaşıyor. Zaten birisi gidiyor Bab-ı Mecidi'nin arka tarafı, yani Ravza-i Şerif'in arka tarafında Mescid-i Nebevi'nin arka kapılarından birisinin hemen yanında yirmi bir yirmi iki bandında bulunan o kapıların arasında bulunan bir yere gidiyor. Orada diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın babası burada gömülü diyor. Burada. Birisi getirdi bizi burayı gösterdi diyor. Tamamen yalan bir bilgiyi bize naklediyor. Adamı yalancılıkla itham etmek doğru mudur? Aslında bu da çok önemli bir şey. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam bize diyor ki Müslim'in, İmam Müslim'in kitabının mukaddime e, babının beşinci hadisinde Resulullah'tan nakille kişiye yalan olarak her duyduğunu anlatması yeter diyor. Kişiye yalan olarak her duyduğunu anlatması yeter. Kaynak yok. Nereden aldı? Nereden aldığı belli değil. Herhangi bir ihtisas almamış. Herhangi bir ilim almamış. Ama bu adam konuşuyor. Bu ona yalan olarak yetiyor. Elhasıl onun o anlattığı yer Len tenalul birra ayetinde de bahsedilen Ebu Talha Zeyd bin Sehil radıyallahu anh'ın e, Beyruha isimli kuyusunun ve bostanının yani bahçesinin bulunduğu yerdi. Neyse. Bunun doğru olmadığını gösteren rivayetlere bakacağız şimdi. Şimdi metni ben size tamamen okumaktan ziyade hemen özetleyerek geçeceğim. Çünkü vakti çok uzun tutmak istemiyorum. Şurada hemen kala iki tane ravinin üstte bir sürü rivayetler var, raviler var, anlatanlar var bu olayı. Ne diyor? Haraca Abdullah İbni Abdülmuttalib ile Şam ile Gazze. Abdullah İbni Abdülmuttalib'in yani peygamberimizin babasının Şam'a, Gazze'ye doğru çıktığını, yola çıktığını söylüyor. Allah Gazze'yi de inşallah en kısa zamanda kurtarsın. Ne ile? Fi ayr min ayrat Kureyş. Kureyş kervanlarından birisinde. O kafileyle beraber çıkıyor. Yahmilûne ticaret, ticaret malları taşıyorlarmış. Ve döndüklerinde artık oradan bitmiş işleri dönüyorlar. Femarru bil Medine. Medine-i Münevvere'ye uğruyorlar. Medine-i Münevvere'ye uğruyorlar. Abdullah tabi o gün yevmedin marid, hasta olduğunu, o gün hasta olduğunu ifade ediliyor. Devamında dayıları yani ahval Beni Adi İbni Neccar. Beni Adi İbni Neccar'ın yani Neccaroğullarından Beni Adi'nin, bunlar dayıları anne tarafından, dayılarının olduğu yerde kaldığını söylüyor. فَاَقَامَ عِنْدَهُمْ مَرِيضًا شَهْرًا. Ve orada bir ay, bir ay olarak hasta olarak kaldığını ifade ediyor rivayetler.
Neyse onun arkadaşları onu orada bırakıyorlar. Sonra gidiyorlar. Abdülmuttalip onlara durumu soruyor. Onlar da onu Beni, Beni Adi İbni Neccar'ın yanında, yani dayılarının yanında bıraktıklarını ve hasta olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Abdülmuttalip akbar veledihi, akbar veledihi el Haris, yani en büyük oğlu Haris'i kardeşine bakması için gönderiyor. Tabi onlar gidiyorlar oraya. Bakıyorlar ki kad tuvaffa ve dufin fi darin nabiga. Orada vefat ettiğini ve Darun Nabiga'ya, bakın dikkat et, Darun Nabiga'ya gömüldüğünü, defnedildiğini söylüyor. Darun Nabiga bizim için önemli. Yani Abdullah bin Abdülmuttalip peygamberimizin babası Medine'ye gidiyor. Ticaret dönüşünde uğruyor arkadaşlarıyla. Orada hasta kalıyor. Beni Adi, yani İbn Neccar'dan, Beni Neccar'dan olan dayılarının yanında kalıyor hastalığı süresince bir ay yaklaşık orada vefat ediyor ve Darun Nabiga'ya, yani dayıların, çünkü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde de geçer bu Darun Nabiga. Darun Nabiga'da hatta orada hurma bahçelerindeki havuzlarda yüzme öğrendiğini söyler, anlatır Resulullah bize. Neyse, özetle bu durumu aktarmış olduk. Diğerine, diğer metnin devamına geçmiyorum. Şimdi gelelim. Şimdi bir kroki haritası var. O dönemin güncel halini, yani son dönemleri anlatan, gösteren bir harita. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi Şerif'i görüyorsunuz. Mescid-i Nebevi Eşşerif şeklinde yazıyor. Kıble istikameti hemen şu parmağı gösterdiğim yön. Yani bu tarafı kıble. Arka kapının olduğu Babül Mecidi'nin bulunduğu yer burası. Bunlar da sağlı sollu. Baki kabristanlığı da bu yakada kalıyor. Şimdi bakarsak Darun Nabiga nerede? Burada Zukakut Tavil ya da Tıval isimli bir sokak var. Uzun sokak diye isimlendiriliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin babasının defnedildiği Darun Nabiga'nın bulunduğu yer burası. Bugün Mescid-i Nebevi'nin avlusunda kalıyor bu. Avlusunda kalıyor. Dikkat edin, kıble bu istikamette. Kıblenin önündeki oteller, kıblenin arkasındaki otel, mescidin arkasındaki oteller ve bu hemen yan tarafta Beni Sa- Beni Sa'diye Sakifesi'nin olduğu yer vardı ya, hemen onun oraya gelmeden olan bölge. Şimdi bu bilgiyi maalesef maalesef doğru şekilde aktarılmadığı için onlar onu öyle aktarıyorlar. Şimdi tabii bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtte Suud'un genişletmesiyle o evler kalkıyor. Yani bundan yaklaşık elli elli iki yıl önceye kadar bu ev duruyor burada. Hatta burada bir mescit olarak bu ev kalmış. Osmanlı döneminden beri kullanılmış bu. Şimdi o evin bulunduğu sokak, bu sokak işte eski döneme ait. Hemen o evde şurada. Bakın şurada. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın babasının kabrinin olduğu yer burası.
Rabbimiz en iyisini bilir ama bize rivayet ve kaynaklar bu şekilde aktarıyor Cenab-ı Rabbül Alemin'in izniyle. En iyisini Allah bilir diyoruz ve yerin olduğu, Peygamberimizin babasının kabrinin bulunduğu, Daru Nabiga'nın olduğu yer işte burası. Ve inşallah hakikatlı bilgilere ulaşmayı cümlemize Rabbimiz nasip eylesin. Selamun Aleyküm.